Merhaba sevgili arkadaşlar. onuncu sınıfların ikinci ünitesi olan Hazreti Muhammed ve Gençlik konusuna başlıyoruz. Birinci bölüm. Kur'an-ı Kerim'de gençler. Gençlik biliyoruz ki arkadaşlar, çocukluk ile erişkinlik arasında yer alan, gelişme ve bağımsız yaşamaya hazırlanma ile birlikte bedensel, toplumsal ve ruhsal olgunlaşma dönemidir. Peygamberler gençlik dönemlerindeki erdemli davranışlarıyla içinde yaşadıkları toplumlara sürekli örnek olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de geçen gençlerle ilgili övgü dolu sözler yer almaktadır. İslam'ın tebliğ edildiği ilk yıllarda da gençler dini, ilmi, askeri, idari, siyasi, sosyal alanlarda çok önemli görevler ve sorumluluklar üstlenerek önemli devlet görevlerinde bulunmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de genç şahsiyet modeli olarak Yusuf Aleyhisselam, Hazreti Musa Aleyhisselam, Hazreti Şuayb Aleyhisselam ve kızları Hazreti Meryem Aleyhisselam'dan bahsedilmektedir ve birçok daha birçok ismini saymadığımız peygamberden bahsedilmektedir. İbrahim Aleyhisselam arkadaşlar anlatılırken Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde bahsedilmektedir. En'am suresinde gece basınca yıldıza tapınan yanında bir yıldızı göstererek bu mudur benim Rabbim dedi İbrahim Aleyhisselam. Yıldız batınca da ben batanları sevmem dedi. Aya tapanların yanında ayı doğarken görünce bu mudur benim Rabbim dedi. O da batınca Rabbim bana doğru yolu göstermezse elbette yoldan sapan topluluklardan olurum dedi. Güneşe tapanların yanında güneş doğarken görünce dediğinize göre Rabbim bu mudur? Zira bu büyük dedi. O da batınca dedi ki kavmim ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Doğrusu ben yüzümü gökleri ve yeri yaratana doğruya, doğruya yönelerek çevirdim. Ben ortak koşanlardan değilim şeklinde İbrahim Aleyhisselam'ın tefekkürü ve kavmiyle olan mücadelesi anlatılır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam arkadaşlar daha gençken putları sevmeyen, Rabbi olan Allah'ı tanıyan ve ona yönelen ve küçükken kendisine hikmet verilen bir peygamber olarak anlatılmaktadır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babası Azer putları satardı. İbrahim Aleyhisselam babasıyla olan konuşması da Kur'an-ı Kerim'de yine geçmektedir. Babasını uyarmakta, ona bu putların bir fayda vermeyeceğini anlatmaktadır. Babası yine bunları satmaya ısrar edince babasına zarar vermeden bu davayı sürdüreceğini dile getirmiştir.
Ve babası için arkadaşlar dua edeceğini anlatmıştır. Ve hakkı bulması için ona dua edeceğini dile getirmiştir. Yine İbrahim Aleyhisselam daha küçükken putperestle yaşadığı bazı olaylar Kur'an-ı Kerim'de anlatılmaktadır. Putları kırarak onlara, onların kendilerini koruyamadıklarını, onlardan korkmak gerekmediğini ve onlardan yardım dilemek yerine Allah'a yönelmek gerektiğini anlatmıştır. İbrahim Aleyhisselam Rabbini biliyordu. Hiçbir zaman güneşe, aya, yıldızlara tapmadı. Zaten bir peygamber olarak arkadaşlar İbrahim Aleyhisselam'a daha küçükken ilim ve rüşt verilmişti. Rüşt verilmişti. Yani ilim ve hikmet verilmişti. Anlama kabiliyeti vardı. Ona gaybi alemlerden bazı sayfalar açılırdı ve ona melekler gösterildi. Melekler ona selam verirdi. İbrahim Aleyhisselam gençliğini bu şekilde tevhid inancıyla ve Allah'ın ona bildirdiği, ilham ettiği, bildirmiş olduğu o güzel saf dini yaşayarak geçirmiştir. Aynı şekilde arkadaşlar Eshabul Kehf'ten bahsedilmektedir. Eshabul Kehf Rablerine inanmış gençler olarak yine karşımıza çıkmaktadır. Bu gençler bir olan Allah'a iman etmişler ve bir olan Allah'ı tanımışlar. Ama putperest bir kavim içinde o kendileri yaşadıkları için Allah'ın varlığına ve birliğine inanmış, bu inançlarını da açıkça dile getirmekten hiç çekinmemişlerdi. Ancak işte bir putperest kavmi içinde büyüdükleri için insanlara bunu anlatmakta zorlanmışlardı. İnançlarından dolayı ötürü taşlanarak öldürülmekten veya dinlerini zorla değiştirmekten kurtulmak için bir mağaraya sığınmışlardı. İşte bu mağaraya sığınan gençlere arkadaşlar Rablerine inanmış gençler diye söz edilmektedir. Bu gençler arkadaşlar Tarsus tarafında işte bir mağaraya sığındıklarından bahsedilmektedir. Orada yedi uyurlar ve Eshabul Kehf diye geçmektedir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Eshabul Kehf Rablerine sığınmış gençler diye anlatılmaktadır. Çünkü zalim bir kral tarafından öldürülmekle tehdit edilmiş ve arkadaşlar zindana atılmışlardı. Onlar oradan o zulümden kaçarak bir mağaraya sığındı. Mağaraya giderken bir çoban onlara yol gösterdi. Yanında da bir köpek oldu. Kıtmir adında bir köpek olduğu rivayetlerde vardır. Ama onların arkadaşlar üç yüz dokuz yıl yattıkları Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir arkadaşlar. Uyumuşlar ve ondan sonra da uyanmışlar ve bakmışlar ki zaman değişmiş, yeni gelen bir kral arkadaşlar, dini tanıyan bir olan, bir olan Allah'ı bilen bir nesil gelmişti ve onlar bunu gördükleri zaman Allah'a hamd edip Allah'a şükretmişlerdir arkadaşlar.
Yine Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen ve anlatılan, kıssası anlatılan iffet ve sabır örneği Hazreti Yusuf Aleyhisselam'dır. Yusuf Aleyhisselam kıssası anlatılırken en güzel kıssa diye nitelendirmektedir Yüce Allah onun kıssasını. Yusuf Aleyhisselam, Yusuf Suresi kendi adında bir sure vardır arkadaşlar. Yusuf Suresi iffet ve sabır örneği olarak gösteren Hazreti Yusuf'tan övgüyle bahsedilmektedir. Şimdi Yusuf Aleyhisselam kendisine yapılan teklif karşısında iffetini koruyarak Rabbine sığınmıştır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Yusuf Aleyhisselam daha küçükken abileri tarafından kıskanılmış, kuyuya atılmıştı. Babası Hazreti Yakup Aleyhisselam gözyaşı dökmüş, gözlerine perde inmişti. Katarattan dolayı, ağlamaktan dolayı gözlerine perde inmişti. Yusuf Aleyhisselam kuyudan arkadaşlar geçen bir kervan kuyudan çıkartıyor. Oradan yoldan geçen bir kervan kuyudan çıkartıyor. Mısır'a götürüp onu köle diye satıyorlar. Mısır Aziz'inin e, eşi Züleyha onu satın alıp kendisine bir hizmetçi olarak saraya alıyor. Tabii ki zaman geçiyor. Yusuf Aleyhisselam kendisi arkadaşlar e, gençleşiyor, büyüyor ve güzelleşti, güzelliği, Hazreti Yusuf'un yakışıklılığı ortaya çıkınca Hazreti Yusuf Aleyhisselam çok yakışıklı bir peygamberdi. Yüz sima olarak o kadar güzeldi ki görenleri hayran bırakırdı. Yusuf Aleyhisselam genç ve güzel bir kadın, bütün imkanları ona sağladıktan sonra kendisini iffetsizliğe çağırdı Züleyha. Ama o Allah'a sığınmıştır. Ne demiştir? Allah'a sığınırım. Zalimler iflah, iflah, iflah olmaz demiştir. Ve Rabbim bana iyi baktı, ona ihanet edemem demiştir. Ve oradan hızlıca uzaklaşmıştır. Kadının niyeti kötüydü. Kendisi ise bu olaydan kurtulmak istiyordu ve uzaklaştı. Oradan arkadaşlar kaçarken biliyorsunuz ki Züleyha'nın kocası saraya giriyor. Kapının ardındaki bu olayı görünce neler oluyor dedi. Orada hemen Hazreti Yusuf'a iftira atıldı ve Züleyha kendisini savundu ve Yusuf Aleyhisselam'a iftira attı. Yusuf Aleyhisselam zindanda kaldı. Hatta Züleyha yine teklif ettiği o iffetsizliği zindandayken yine Yusuf Aleyhisselam'a teklif etmişti ve ondan zindan, onu zindandan çıkaracağını söylemişti. Ama Yusuf Aleyhisselam ne demişti? Onların bana teklif ettiklerindense zindan daha hayırlıdır demişti. Ve hiç tereddüt etmeden zindanda kalmayı tercih etmiş, Allah'a sığınmıştı. Yusuf Aleyhisselam hayatı bu şekilde arkadaşlar iffet ve sabır örneği olarak hem sabretmiş hem iffetini korumuş bir genç olarak geçmektedir. Onların tekliflerine zindan bana bunların davet ettiği şeylerin daha sevimlidir diyerek reddetmiştir.
Yine iffet ve haya örneği Hazreti Musa Aleyhisselam'dan bahsedilmektedir. Musa Aleyhisselam ile Şuayb Aleyhisselam'ın kızları arasında geçen olayda iffet ve haya örneklerini görmekteyiz. Musa Aleyhisselam su başında karşılaştığı genç bir kızın edep ve hayasına aynı şekilde karşılık vermiştir. Ve Medyen tarafına yöneldiğinde şöyle dedi: Rabbimin bana, Rabbim beni doğru yola eriştireceğini umarım. Medyen suyuna varınca özelden toplanıp davarlarını sulayan bir grup insan buldu. Ve onların gerisinde koyunlarına sahip çıkma sakınarak sıra bekleyen iki kadın gördü. Onlara bu ne haliniz diye sordu. Onlar, çobanlar davarlarını sulayıp ayrılmadıkça biz davarlarımızı sulayamayız. Babamız ise iyice yaşlanmış bir ihtiyardır diyerek cevap verdiler. Bunun üzerine Musa gayrete gelip onların davarlarını suladı. Onları da sonra da gölgeye çekilip şöyle dedi: Rabbim doğrusu bana indirdiğin nimete her zaman muhtacım demiştir. İşte Musa Aleyhisselam arkadaşlar orada Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarına yardım ettiği anlatılmaktadır. Köylüler kendi hayvanlarını suladıktan sonra kuyunun başına bir kaya koyarlarmış ve çekip giderlermiş. O kızlar ise, Şuayb Aleyhisselam kızları ise bunu çekerken zorlanırlar ve hayvanları sulamak için onların gitmesini beklerlerdi. Onlar gittikten sonra da o kayayı çekmekte çok zorlanırlardı. Musa Aleyhisselam kendisi gelip o kayayı çıkardıktan sonra onların hayvanlarını suluyor ve o şekilde e, onlara yardımcı olmuştu. Onlar gidip olayı babalarına anlattılar. Şuayb Aleyhisselam anlattıktan sonra Şuayb Aleyhisselam onu mükafatlandırmak için geri yanına çağırmıştı. Gelip Hazreti Musa'ya haber verdiler. Babam seni görmek istiyor dediler. Ama Musa Aleyhisselam kendisi onlarla yan yana yürümektense biraz daha uzaktan, biraz daha farklı bir şekilde gelip onlara arkadaşlar hayasını ve edebini çok güzel bir şekilde göstermiştir. İffet ve haya örneği Hazreti Meryem'den de bahsedilmektedir. Bir genç olarak Kur'an-ı Kerim'de. Hazreti Meryem biliyorsunuz ki İsa Aleyhisselam'ın annesidir. İsa Aleyhisselam'ı babasız olarak dünyaya getirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ın onu üstün kıldığı ve en önemli vasfının ise iffet ve haya, edep ve takva olduğu belirtilmektedir. Biliyorsunuz ki Meryem, Hazreti Meryem anamız kendisi Hazreti İsa'yı doğurduğu zaman iftiraya maruz kalmıştı. Bu, bu çocuğu nereden peydahladın demişlerdi. Kendisi ise başına gelen olayları anlatmak yerine kundaktaki çocuğunu göstererek Allah'ın bir mucizesi olarak İsa Aleyhisselam dile gelmişti ve annesinin masumiyetini anlatmıştı. İşte Kur'an-ı Kerim'de onun kendisini ibadete verdiği ve en zor zaman, en zor zamanlarda bile teslimiyetinden hiçbir şey kaybetmediği ifade edilmektedir Hazreti Meryem'in. Hazreti Meryem Doğu tarafına çekilmişti. Tek başınaydı. Cebrail aleyhisselam bir insan suretinde geldi. Hazreti Meryem çekindi. Eğer Allah'tan korkan biriysen ben Allah'tan, senden Allah'a sığınırım demişti. O da korkma, ben Allah tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Sana bir erkek evlat müjdeleyeceğim demişti Cebrail aleyhisselam. Cebrail aleyhisselam bu müjdesi üzerine Meryem şaşırmıştı Hazreti Meryem. Benim elim bir erkek eline değmeden nasıl çocuğum olur demişti. Bu da Allah'ın emridir. Allah'ın emrettiyse olur demişti. Çünkü Hazreti Adem hem anasız hem babasız dünyaya gelmişti. Hazreti Havva anamız da o şekilde hem anasız hem babasız dünyaya gelmişti. Allah için bu zor bir iş değildi. Hazreti İsa'yı da babasız olarak Hazreti Meryem'in eline bir erkek eli değmeden dünyaya göndermiştir. Hazreti İsa'yı bir mucize olarak göndermiştir. Hazreti Meryem bir iffet ve haya sahibi bir insandı. Takva sahibi insandı. Ve Hazreti Meryem'e şu söylenmişti. Eğer sana iftira atarlarsa bu çocuğu nereden getirirlerse çocuğa işaret et. O bebek dile gelecektir ve gerçekten de o şekilde kendisi konuşmak yerine Hazreti İsa'ya işaret etti. Kundaktaki elindeki bebek dile gelmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'de anlatılmaktadır. Evet, bir genç olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz de arkadaşlar örnek ahlakıyla herkese örnek olmuş Hazreti Muhammed de yine Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam daha doğmadan biliyoruz ki babası Abdullah vefat etmişti. altı yaş, yani doğmadan yetim kalmıştı. altı yaşındayken arkadaşlar annesi vefat etti. Hem yetim hem öksüz oldu. Kendisi dedesinin yanında kalmıştı Abdülmuttalip. Dedesi ona bakıyordu. Dedesi ona gözü gibi bakıyordu ama maalesef dedesi de daha sekiz yaşındayken vefat etti. Dedesi vefat etmeden önce onu kendi oğlu yani Peygamberimizin amcası olan Ebu Talib'e emanet etmişti ve ona bakmasını tavsiye etmişti. Ve Ebu Talip Peygamber Efendimiz'i daha çocukken aldı, sekiz yaşlarında yanında yetiştirmeye, yanında, yanında himayesini almıştır. Ve Hazreti Muhammed Ebu Talib'in himayesinde yaşamaya başlamıştır. Hazreti Peygamber Ebu Talib'in ailesinin yakın ilgisine karşılık kendisi de ev işlerinde onlara yardımcı oluyordu. Kendisine verilen işler hakkı, işler hakkıyla yapmış, onlara yardımcı olmaya çalışmıştır. Hem amcasına hem yengesine kusur etmemiştir. Ve zaman zaman koyunları, koyunlara çobanlık yapmak suretiyle evin dışındaki işlerde de onlara yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kendi emeğini, kendi kazancını kazanmak için, yani kendi işini, kendi parasını kazanmak için arkadaşlar çeşitli işlere başvurmuştur. Çobanlık yapmıştır, ticaret yapmıştır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazreti Muhammed gençlik yıllarında cahiliye kültürünü yansıtan panayırlara katılmaktan hep kaçınmıştır. Kendini korumuştur. Hazreti Peygamber ticareti hayata, ticari hayata ilk adımını amcası Ebu Talib'le atmış. dokuz yaşından itibaren ticaret kervanlarıyla Şam istikametindeki şehirlere gidip gelmeye başlamıştır. Bu ticaret sayesinde Hazreti Peygamber alışveriş usullerini, insanlarla olan iletişim kurma yollarını öğrenmiştir. Sosyal yönü gelişmiş, değişik ülkelerin insanlarını ve kültürlerini tanımıştır. Onun ticaretle uğraşması, başkasına yük olmamasına ve kendi alın teriyle kazancını temin etmesini sağlamıştır. Ve bu şekilde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendi kazancını kazanmaya başlamıştı. Hazreti Muhammed Mekke ve çevresinde ticari faaliyetlerle ilgili konularda güvensizlik ortamını önlemek amacıyla kurulan Hılfül Fudul'a katılmış ve orada aktif rol oynamıştır. Hazreti Muhammed başta Ebu Cehil olmak üzere yabancı tacirleri ezmek ve kandırmak için çeşitli hilelerle mallarına el koymak isteyenlerin kötü davranışlarına engel olmaya çalışmıştır. Hılfül Fudul'un yani Erdemliler Topluluğu Derneği arkadaşlar, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu incelemiş, derneği inceledikten sonra kendisinin de katılması gerektiğine inanmış ve o şekilde katılmıştır. Kendi kararıyla. Hatta peygamberliğinden sonra da o eski Hılfül Fudul'un kuruluş amacını överek bu zamanda da yine olsa yine katılırım demiştir. Orada Hılfül Fudul Derneği'nin kuruluş amacı şuydu. Mekke'ye gelen yabancı tüccarların zulme uğrayan, haksızlığa uğrayan, başvuracağı bir merci olsun diye mazlumlara sahip çıkmak için, haklarını aramak için kurulmuş bir dernekti. Hazreti Peygamber de onlara destek olmak için, onların haklarını aramak için orada arkadaşlar görev yapmıştır. Ve orada aktif olarak çalışmıştır. Hazreti Muhammed gençliğinde ölçülü ve dengeli tutuma sahip, sözü dinlenir, herkes tarafından sevilen ve takdir edilen, doğruluğundan ve samimiyetinden şüphe edilmeyen, takdire sahip, bu yüzdendir ki yaşadığı toplumda El Emin, güvenilir Muhammed lakabı ile anılırdı. Hak hususunda zerre kadar sapmadığını söylemişlerdir. O zayıfları korumuş, yoksulları himaye etmiş, genç yaşına rağmen haksızlığa karşı direnmiş ve bu gaye için risk al almaktan asla çekinmemiştir. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun için toplumda güvenilir El Emin lakabı ile anılırdı. Ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Aleyhisselatü Vesselam herkes güvenirdi, severdi.
Hatta Hacer-el Esved olayında onun güvenilirliği yine ön plana çıkmıştır. Hacer-el Esved taşını Kabe'nin onarımı sırasında yerine koymak isteyen Mekkeliler her aile kendi o şerefe nail olmak için öne çıkmış. O taşı, Hacer-el Esved taşını, cennetten indirilen Hacer-el Esved taşını koymak istemiştir. Kendi ailesi o şerefe nail olması istemiştir. Ama birkaç aile bu şekilde ısrar edince bir aralarında husumet çıkmıştır. Anlaşmazlığa giden bu yolda kavga ve de kan dökmeye kadar uzayacak bir işte aralarında bir hakem tayin etmeyi düşündüler. Ve dediler ki aramızda birini seçelim ve de karşıdan gelen biri bize hakemlik yapsın. Muhammed Aleyhisselam'ı karşıdan gelirken görünce herkes sevindi ve bu o teklifi kabul etti ve onun yapacağı, vereceği hükme razı olacaklarını dile getirdiler. Çünkü ona tam güveniyorlardı. Muhammed Aleyhisselam geldi, olay anlatıldığı zaman kendisi hemen buna çabucak bir çözüm buldu. Bir örtü istedi. Örtünün üzerine taşı koydu ve her kabileden, her aileden bir kişinin örtünün bir ucundan tutmasını istedi. Birlikte kaldırıp Peygamber Efendimiz'e iyice yerleştirdikten sonra bakın hep birlikte koyduk. Kimsenin kimseye bundan dolayı bir üstünlüğü yoktur. Hepiniz bu şerefe nail oldunuz dedi ve bu olayı da çözüme kavuşturmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu dersimizin birinci bölümü bitirmiş bulunmaktayız. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler diliyorum.